Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brother'da bir model uygulaması yapacağız. Biz çocukken şişle lif örerlerdi ve bu lifleri örerken de bu sistemi uygularlardı. Nasıl yapıldığını ben tabii o zamanlar pek anlamasam da şu anda ben o uygulamayı makinede yapacağım arkadaşlar. Bununla ilgili de yine başlangıcımızı yapalım. Birkaç sıra örelim, uygulamamızı yapalım. Arkadaşlar bu uygulama için bize genişlik olarak kullanabileceğimiz, şöyle en açısından kullanabileceğimiz her şeyi değerlendirebiliriz. Ben burada kalemi kullanacağım arkadaşlar. Cetvel de kullanabilirsiniz. Bu aradaki mesafeyi belirlemek tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi sola gidiyorum bir sıra ve solda örgümün sıfır noktasına gelen yere kadar olan iğneleri hafif kaldırıyorum. Mekiğimi ipten çıkarıyorum arkadaşlar. Mekiğimi de kapatmamışım. İyi ki ip çıkmamış. Kalemimi burada görmüş olduğunuz ipin üzerine bırakıyorum ve ipimi buradaki iğnelere geçiriyorum arkadaşlar. Kalemden geçirip buradaki iğneye geçiriyorum. Kalemden geçirip buradaki iğneye geçiriyorum. Bu uygulamayı buradaki bütün belirlediğim iğneleri yapana kadar, örene kadar yapacağım arkadaşlar. Şöyle tutayım. Mesafeyi de eşit tutmaya çalışın. Çok yapıştırmayın kalemi. Çok yapıştırırsanız kafa gelirken örmeyecektir. O yüzden biraz mesafeli yapmaya çalışıyorum ben. Siz de mesafe koyarsanız kafa rahat yürüyecektir arkadaşlar. Evet, son iğnemi de getiriyorum. Bu üsttekine ördürüyorum. Burada bitirdim arkadaşlar örgüyü. Sonra bu görmüş olduğunuz iğnelerin hepsini havaya kaldırıyorum. İpimi de onların üzerinden geçirerek getirip mekiğime takıyorum. Hepsi bu kadar. Buradaki iğneleri örmemesi gerekiyor. Sadece burayı ördü. Tekrar ene geliyorum. Gidiyorum.
Bu defa da buradaki iğneleri ördü. Artık kalemimi buradan çıkarabilirim arkadaşlar. Çıkardığımda da bakın böyle püsküller oluştu. Şimdi 4 sıra gideceğim. 1, 2, 3 ve 4. Aynı uygulamayı buradaki iğneye kadar devam edeceğim arkadaşlar. 0 noktasına kadar. Hafif kaldırıyorum. Çok kaldırırsanız ipi geçirmek zor olacaktır. O yüzden hafif kaldırmak işimizi kolaylaştıracak arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum. Kalemim ipimin üzerinde ve iğneyi geçirip kalemden geçiriyorum. Unutmayın. Gördüğünüz gibi. Bu da tamam. Çıkarıyorum. Bir 4 sıra daha örelim arkadaşlar. Kalemimizi koyduk ve takmaya devam. Bütün iğneler havada ve mekiğe takıyoruz. Haşa geldim. Lütfen unutmayalım. Haştayım ve ene geldim. Unutmayalım, endeyim. 1, 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi buraya da bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi tam tersine yapalım. Tam tersine de yine aynı şekilde yapacağız. Geldim bu tarafa. Burada belirleyelim iğneleri. Şöyle 0 noktasına kadar. İpi yine çıkaralım mekikten. Aynı uygulamaya burada yapalım arkadaşlar. Kalemimizi yine koyalım. Takalım. Geçirelim kalemden. Takalım. Geçirelim.
Sol daha kolay oldu. Sağ daha zor takılıyor gibi geldi. Aslında aynı şey. El alışkanlığı diyelim. Şöyle. Size de göstermek istiyorum ama şöyle. İpimizi hemen mekiğimize takıyoruz. Haşa geldik. Burada haştayız. Bir sıra gittik. Ene geldik. Endeyiz. Ve gördüğünüz gibi oluşturduk. Örelim 4 sıra. Aynı şekilde bu iğnelerimizi hafif kaldırıyoruz. İpimizi aldık. Kalemimizi ipimizin üzerine koyduk. Şöyle en son iğneye de bunu ördürüyorum arkadaşlar. Ve bütün iğnelerimi kaldırıyorum. Kafada haşa geldim. İpimi mekiğime taktım ve bir sıra gidiyorum. Bütün iğneler örüldü. Kafada tekrar ene geliyorum ve bitti. Bitirelim arkadaşlar. Zannediyorum teknik anlaşılmıştır. Arkadaşlar uygulamamız gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen bir çıkaralım makineden. Son halini de görelim. Uygulamamız böyle arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim püskülleri. Burada da böyle. Aralar şöyle göstereyim mesafeleri.
Böyle mesafeler var arada, 4 sıra 4 sıra ördüğümüz yerler. Tuttuğunuz zaman da böyle çektiğinizde çıkmıyor arkadaşlar. Eğer şuradaki örme işlemini yapmazsak o zaman örgümüz çıkacaktır. Ona da dikkat ederiz muhakkak. Şimdi şöyle araları da gösterdim size. Bu videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyerek sizlere veda ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.